Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Süreyya Öğretmen. Artık tanıyorsunuz beni. Videolarda eğlenceli dakikalar geçiriyoruz çocuklar. Bugün sizlerle sanat etkinliği yapmak istiyorum. Evet, sanat etkinliğimizde ne var? Daha önce öğrendiğimiz renkler. Mavi, sarı ve kırmızı. Çocuklar, bu renkleri daha iyi öğrenmek için ne yapmamız gerekiyor? Evet, şimdi boyalarla şişelerimize dökeceğiz ve oradaki renklerle eğlenceli vakit geçireceğiz. Evet çocuklar, başlayalım. Şişemizde su var. Önce kırmızı boyamızdan alalım. Evet. Alıyoruz. Evet. Şimdi suyumuzu çalkalıyoruz. Evet, bakın kırmızı rengi oldu. İçine biraz kağıt atalım. Evet. Bakın kağıtlar içinde dans ediyor. Evet çocuklar, kırmızı rengine ulaştık. Evet, şimdi diğer rengimiz sarı rengine bakıyoruz çocuklar. Evet. Şimdi sarı rengini yapacağız. Evet, okulda öğrenmiştik, hatırlarsınız çocuklar renkleri. Evet, size böyle boyalarla göstereceğiz çocuklar şimdi. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Boyamızı kattık. Evet, suyumuzu karıştırıyoruz. Bakın hangi renge ulaştık? Sarı. Evet çocuklar, şimdi hangi rengi yapıyoruz? Mavi rengini yapıyoruz çocuklar. Şimdi mavi renginden suyumuza koyuyoruz. Evet. Sizler de evde boyalarınızla, ailenizle bu renklendirmeyi yapabilirsiniz çocuklar.
Evet, şimdi de mavi rengine ulaştık. Bu mavi rengini de içine kağıtlar koyabiliriz. Pullarımız varsa simlerimiz, pullarımızı koyabiliriz. O zaman daha güzel bir görünüm verecektir çocuklar. Bakın mavi. Evet, şimdi tekrar bakalım çocuklar. Öğrendiğimiz renkler mavi, kırmızı ve sarı, limon sarısı. Evet çocuklar, İnşallah güzel vakit geçirmişizdir, eğlenceli dakikalar geçirmişizdir ve renkleri öğrendik. Evet çocuklar, Kartal Belediyesi'nin bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.